Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Uşak'tan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Halit Bey var. Kendileri bu bölgede takı ve piercing alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Kendilerine konuk olduk. Burada yapılan çalışmaları detaylı bir şekilde kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz sormalı.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Halit Bey, röportaja başlamadan önce biraz sizleri tanımakla başlayalım. Ee, ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Bu serüven nasıl başladı?
Ya bu serüven aşağı yukarı sekiz aydır bu sektördeyiz. Ama çok hızlı bir giriş yaptık sektöre. Ee, gerek takı kısmında gerek piercing kısmında olsun.
Hı hı.
Ee, çok tutulduk bu sektörde.
Çok iyi aslında, oldukça yenisiniz. Ee, ama baktığınızda faaliyet alanları oldukça fazla. Biz röportaj öncesinde biraz konuşma fırsatında bulunduk ki gerçekten çok güzel işler var. Öncelikle iki bölüme ayrılırken takıyla başlamak istiyorum röportajıma. Ee, takı e, dükkanımız var ve gerçekten hani içerisindeki ürün ürün gruplarıyla olsun girdiğim andan itibaren birbirinden farklı ürün ürün grupları gördüm. Ama detaylı bir şekilde sizlerden dinlemek istiyorum. Takı alanındaki ürün ürün gruplarınız neler?
Ya şimdi bizde her kesime uygun bir takı alanımız var. Şimdi e, on beş güne bir zaten e, İstanbul, Ankara, İzmir sürekli gidip yeni mallar almaya çalışıyoruz. E, güncel tutuyoruz yani gündemi takip ettiğimiz için e, diğer takıcılara nazaran bir tık daha iyiyiz bu konuda.
Baktığınızda takı, moda sürekli bunlar kendini yenileyen işler aslında. Söylemiş olduğunuz şey çok doğru. E, sürekli yeni bir takı popüler oluyor. Özellikle hani vücut takıları. Şu an belki kolye, küpe gelebilir aklınıza biz takı deyince ama gerçekten o kadar fazla çeşit var ki özellikle yaz aylarında kullandığımız vücut takıları, göbek olsun, onun dışında bacak takıları olsun. E, bunlar da çok fazla kullanılıyor ve sizlerde mevcut değil mi bunlar?
Aynen hepsi mevcut elimizde.
Ya.
Yani gündemi takip ettiğimiz için sürekli her yeni çıkan ürünü mutlaka getiriyoruz iş yerimize.
Hı hı.
Ee, bunun yanı sıra e, takının yanı sıra yani ayrıca bir de Western Union hizmeti de yaptığımız için e, uluslararası para transferi o konuda da hani bayağı bir iyiyiz şu an. E, artı konsept olarak biraz aykırı olduğumuz için diğer takıcılara nazaran bir de onun da etkisi oluyor bizde.
Mutlaka ki olur.
Şöyle, o zaman takı alanında şunu diyebilir miyiz? E, takılabilecek olan vücudumuza <laughs> A'dan Z'ye tüm takı çeşitleri işletmenizde mevcut mu?
A'dan Z'ye hepsi mevcut.
Evet, yani takı denilince aklınıza ne geliyorsa sevgili izleyenler diyebiliriz. Bunun dışında, e, ulusal para transferleri dediniz. Bunda da sizler birebir şu anda aktif olarak ilgileniyor musunuz?
Yani Uşak'taki en yetkili bayiyim şu an. E, haftanın yedi günü gece saat on bire kadar hizmet veriyoruz bu konuda.
Hı hı.
E, o da daha önceki sektörümden kaynaklı bir torpil geçtiler sağ olsunlar.
Hı hı. Bunun dışında bir de şu anda röportajı yapmış olduğumuz yerde, e, tabii işletme biraz kalabalık olunca yoğun bir takı alımı vardı aşağıda, <laughs> müsait olamadık. Ama, e, baktığınızda şu anda piercing demiştim en başta. Evet, e, burada Halit Bey piercing alanında da zaten çalışmalar sunuyor. E, bunları da dinleyelim sizlerden. Piercing alanında neler yapıyorsunuz?
Yani piercing alanında e, akla gelebilecek her türlü piercingi yapıyoruz burada. E, elim çok hafif diyorlar o konuda. Yani hatta bazı kişiler Batı'nın en iyisi olduğumu da söylüyor. E, hani piercing konusunda çok iddialıyız.
Hı hı.
E, ağrısız sızısız yapıyoruz bu işlemi.
Zaten en önemli olan budur değil mi baktığınızda? Bu işte biraz tabii hani el becerisi gerektiriyor, evet eliniz hafif ama biraz da aslında hijyen de ön planda ve doğru tekniklerle de yapılması gerekiyor. Çünkü hani, e, kolay değil, vücudun belli bir noktasını deliyorsunuz. E, tabii, e, hijyen anlamında da, e, dikkatli önlemler almanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya hijyen konusunda benim gösterdiğim özeni kimse gösterdiğini düşünmüyorum. Çünkü bir de şöyle bir şey, yani ben kendim beğenmezsem zaten kendi yaptığım işimi müşteriye de yansıtmıyorum onu. Ya buradan çok mesela çok kişi kaldırdım. Hani gelirler buraya mesela hoşuma gitmezse onda güzel olacağını düşünmezsem sana güzel olmaz deyip kaldırırım.
Biraz açık sözlüsünüz bu konuda.
Ya önce sağlık diyorum.
Evet, kesinlikle önce sağlık, çünkü gerçekten tehlikeli, e, alanlar olabiliyor. Belki kulağa çok basit geliyor olabilir bir kıkırdak deldirmek ama, e, mutlaka ki hani detaylı önlemlerin alınması gerekiyor. Buraya baktığımda zaten tabii belli başlı, e, ürünlerde kullanıyorsunuz, e, delme işlemlerinde. E, genelde hep bir korku oluyor. Canımız acıyacak mı? E, üzerine belki yatamayacağız, uyuyamayacağız. Hani sosyal hayatımızı belki etkileyecek noktaya gelecek. E, bu tarz böyle tabii ki de ön yargılar var şu anda piercing için. Yaptırmak isteyip de yaptıramayan da çok kişi var bu korkudan dolayı. Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi benim buraya gelip de korkan çok illa ki, yani yüzde doksanı korkuyor bu kişi zaten. Ee, burada piercingçinin yaklaşımı çok önemli. Şimdi zaten bir kere ben çok steril çalıştığım için, e, bir de kişiyle sürekli diyalog halinde olduğum için rahatlatıyorum bir nevi. Artı yani birçok kişiden, yani abartısız söylüyorum, e, piercing yaparken mesela iğneyle, intraketle delim yaptığımızda işlem bittikten sonra bile abi daha bitmedi mi diye soranlar oluyor. Yani hissetmiyorlar onu.
Hani bitti diyorum, tam kalk yeter artık diyorum buradan. <laughs>
Yani o zaman baktığınızda söylemiş olduğunuz kadar eliniz hafif, hijyen de var yanı sıra. Bununla alakalı birçok ürün kullanıyorsunuz. Bir özen gösteriliyor. Sonuçlar da zaten mükemmel oluyor. Ben de canlı bir şekilde görme fırsatında bulundum daha önce Halit Bey'in yapmış olduğu çalışmalardan, piercing çalışmalarından. Bunun yanı sıra ilerleyen dönemlerde evet sayıyoruz sayıyoruz sektör bitmiyor gerçekten ama e, piercingle uyumlu olan bir alanda daha yakında faaliyet göstereceksiniz sanırım.
Aynen. Eee, ya daha önceden tecrübem vardı dövme konusunda da yoğun talep üzerine tekrar başlayacağım. Yani en fazla bir ay kadar eee, başlamış oluruz Allah'ın izniyle onda.
Evet. Yani şöyle aşağıda takılarınızı seçebilirsiniz. Taktıracağınız piercinglere belki bakabilirsiniz. Piercinglerinizi yenileyebilirsiniz. E, bunun yanı sıra burada zaten hemen takımı oluyor. Aynı zamanda dövme de burada yapılacak Halit Bey tarafından. E, bunun dışında daha ne olsun, ulusal para <laughs> transferi alanında da Halit Bey ile iletişime geçebilirler, değil mi?
Yani eee, bir nevi dört beş sektörde iddialıyız.
E, peki şu ana kadar ki işte sekiz aylık bir süreç oldu ama çok güzel işte yol kat ettik dediniz. E, burada geri dönüşler nasıl? Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Bu geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu?
Ya gerek piercing gerek takı konusunda eee, daha çok şükür hani kimseden olumsuz bir tepki almadık. Hani aksine herkes çok teşekkür ederek ayrıldı buradan. E, artı hani memnun kalan müşteri yanında başkasını da getiriyor. Biz her zaman hani reklamımız bu bizim her zaman.
Evet. Ee, burada oldukça geniş bir portföy var takı alanında. Şu anda da Uşak'ta çok hareketli, konum olarak hareketli bir caddedesiniz. Ee, peki hani bu takıların işte kargolanması olabilir, e-ticaret olabilir, bunları düşünüyor musunuz?
E, E-ticaret zaten yaptığımız bir sektör ama fazla ilgilenemedik. Yani yoğunluktan dolayı hiç ilgilenemiyoruz açıkçası da. E, onun için bir ayrıca bir eleman alıp e-ticarete de tam gaz devam edeceğiz inşallah.
Kullanmış olduğunuz işletmeye ait bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim Halit Bey, onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
CEYNA tak takıştır.
CEYNA Tak Takıştır kullanıcı adıyla sizler de firmayı sosyal medya hesaplarından takip alabilirsiniz. Oradaki çalışmaları da mutlaka ki inceleyebilirsiniz diyoruz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.